Herkese merhabalar. Bu falımızda Oğlak Burcu'nun 16 ve 30 Haziran kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz da Oğlaksa bu falı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bütün burçları tabii ki astrolojik sırayla giderek yorumladım. İki burcumuz kaldı. Onlara da bakıp tamamlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız şunu da bir hatırlatmasını yapayım. Burçlara özel kahve ve tarot falı, izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bu ay için baktığım tarot falınızı ve 1 ve 15 Haziran kahve falınızı izlemediyseniz onları da oynatma listelerinden bularak izleyebilirsiniz. Ve hemen fincanınızı açarak yorumunuza başlayalım. Evet. Şöyle. Evet, oğlaklar. Ara ara böyle nasıl desem ya, böyle yatışıp yatışıp tekrar kıskanmaya başlayan birisi var. Mesela şöyle diyeyim, hem kendini kendisi yatıştırıyor. Diyor ki ya o senin arkadaşın ya da hayır bir şey yok, niye kıskanıyorsun? Kendine hakim olamamak, engel olamamak, bir şeyinizi kıskanmak ama şey var, doğrudan kötü niyetli birisi diyemem. Ama yani yine tabii ki iyi niyette değildir arkadaşlar kıskançlık. Bir nazar etkisi kalıyor. Gerçekten kalıyor. Ama şu var, bunu size hiç belli etmiyor olabilir. Çünkü kendini telkin etme gibi bir durumu, bu etkileri azaltma hali de oluyor. Ama tekrar o nazar etkisini üstünüzde bırakıyor gibi kimse bu kişi. Evet. Şimdi bir süredir sessiz bir bekleyişiniz var ama az kalmış arkadaşlar. Beklediğiniz bir şeyden olumlu sonuçlar alacaksınız der bu sessiz bekleyişiniz, her ne içinse bilmiyorum ama sizin açınızdan hayırlı olacak der. Karşılıklı bir konuşmanız var burada. Bir konunun istişaresini yapmak gibi. Yani böyle bir karar aldık ama ya da böyle bir şey yaptık. Doğru mu? Sen ne dersin? Yani sağlaması gibi. Böyle bir karar verildi ya da şöyle bir şey yapıldı. Hani yanlışı düzeltebileceğimiz bir yeri vesaire olursa konuşalım gibi. Bu da daha sağlam olmasını sağlamak. Zaten negatif bir şey değil. Tamamen bilinçli konuşmalardan bahseder. Evet. Sanki bir ekranda, yani şöyle düşünün, sizi ekrandan izliyorlar da siz televizyonu kapatıyorsunuz gibi, yani o ekranı kapatmak gibi. Bir anda göz önündeyken bir anda yok olacaksınız. Bu da şu demek, mesela sosyal medya paylaşımlarınızda bu ara biraz daha paylaşım yapmayı durdurmak ya da paylaşım yapmaya devam edersiniz ama bir tık daha gizliliğe gitmek. Ya bu kişi hep kendini paylaşıyordu. Biz onun yüzünü hep görüyorduk ama şimdi sadece işte yemek fotoğrafları, mekan fotoğrafları falan filan var. Burada bir tık gizlenmek ve diyor ki insanların sizi yeterince takip edememesi ya da merak ettikleri şeyleri öğrenememesi, görememesi gibi böyle bir karar mı aldınız ya da böyle mi denk geliyor bilmiyorum ama böyle bir durum var sanki.
Evet, geçmişin yükünü sırtınızdan atıyorsunuz. Belki bugüne kadar kendinizi suçladığınız bir konuda artık bu suçluluğu hissetmeyeceksiniz. Hayır, ben bu konuyla ilgili kendimi suçluyordum ama şimdi bunun benim suçum olmadığını kabul ediyorum. O yüzden bu sorumluluğu üstümden atıyorum gibi bir bilinçlenme olacak üstünüzde. Evet. Birkaç kişiye sinirli bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle içinize atılmış öfkeden bahseder. Sinirlendiğiniz halde tepki vermediğiniz birkaç kişi oldu mu arkadaşlar? Şunu yaptı kızdım, bunu yaptı çok öfkelendim ama bir şey demedim, sesimi çıkarmadım, yuttum, bu seferlik görmezden geldim gibi tepkilerinizi anında verin arkadaşlar. Böyle biriktirdiğiniz zaman gerçekten sizi negatif etkiliyor. Bu konuda uyarılmışsınız çok net. Evet, gizli bir hayran ortaya çıkıyor. Aşk, beğeni ya da idol almada olabilir. Yani doğrudan %100 aşk anlamında size hayran olan biri var diyemem ama öyle değilse bile birinin karakterinize hayran olması da olabilir. Yaşam tarzınıza, düşünce şeklinize, ben de onun gibi olmak istiyorum diyen birisi olabilir ya da sizi çok beğenen birisi. Böyle birinin ortaya çıkışı. Evet, bak ne der biliyor musunuz? Bazı yükleri sırtınızdan atmışsınız ama o kadar uzun süre taşımışsınız ki bu yükleri. Sırtınızda otomatik bir kamburluk da kalmış diyor. Yani aslında sırtınızdan yükleri attığınız halde tam olarak düzelememek. Bunun biraz zaman alması. Anlatabiliyor muyum? Çünkü hemen bir anda dimdinç olamıyorsunuz. Bunun biraz etkileri devam edebilir sorumluluklar azaldığı halde der. Aydınlık ve tertemiz haberler alacaksınız arkadaşlar. 16 ve 30 Haziran arasında birden fazla güzel haberin gelişi olacak size. Evet, yaşayacağınız ufak bir sıkıntı var ama o kadar yaratıcı çözümler bulacaksınız ki diyor ki sadece o sorunu değil başka konuları da halledeceksiniz bunun sayesinde. Bazen negatif bir şey pozitif şeylerin önünü açar. Burada da durum bu aslında. Sizin için sizi harekete geçirecek, sizi o konfor alanından çıkartacak basit bir sıkıntı. Bazen böyle bir şeye ihtiyacımız vardır. Sizdeki durum da bu. Evet. Birini böyle kafanızın üstüne koymuş taşıyorsunuz. Aslında şöyle mi oluyor oğlaklar? Her defasında kimi başınızın üstünde taşısanız hep bir zararını görüyorsunuz. Keşke böyle yapmasaydım diyorsunuz ama sevginizin ölçüsü yok herhalde. Birini gerçekten sevdiğinizde bir şekilde yine onu baş tacı yapıyorsunuz. Burada da böyle bir durum var. Dikkatli olun der. Yani dozunu iyi ayarlayın. Birini tabii ki sevin, birini tabii ki değer verin ama hani uçlarda yaşamayın diye uyarır.
Evet. Bir gönül ilişkisi başlayabilir arkadaşlar ya. Çünkü bir kalbin hafiflemesi, böyle hafif bulutların üstünde gibi bir görüntü. Yani bu da şu demek, hani birinden hoşlanıyorsanız karşılık almak ya da beklentiniz varsa bunun gerçekleşmesi benzeri bir olaya işaret edebilir. Evet, negatif etkilerden böyle bir silkelenerek kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Üstünüze almamak. Bana beceriksiz dedi ama bu benim beceriksiz olduğumu göstermez. Yani tamamen onun şahsi düşüncesi. Ben hiç üstüme alınmıyorum. İşte bana kızmıştır da böyle demiştir. Yaftalamak istemiştir. Onun görüşüne uymamıştır. Sinirlenmiştir. Bana ne? Sebebi neyse ne? Bunu düşünmeyeceğim bile demek. Bu konuda giderek ustalaşacaksınız açıkçası. Çünkü zamanında çok fazla üstünüze almışsınız arkadaşlar. Bu arada bir kişiyi yakalayabilirsiniz. Kuyruğu çok uzun olan ya bir hayvan olarak belirmiş. Burada şunu gösterir. Yani diyor ki birisi böyle sizden gizli bir şeyler yaparken size yakalanacak. Ama sizinle ilgili bir durum. Ne yapıyor bilmiyorum ama yakalayacaksınız. Ve şöyle tabağınıza geçiyorum. Tabaktakileri de yorumlayalım bakalım. Evet. İçinizden sıkıntıları atmak istiyorsunuz ki atacaksınız da ama burada bazı konular var ki mesela o sıkıntıyı atmak için konuşmaya kalktığınızda sıkıntı daha da devleşiyor. Yani diyor ki evet, bazı sıkıntıları atmanız için önce konuşup o yarayı iyice deşip o sıkıntıyı iyice yaşayıp daha sonra tamamen kurtulmanız gerekiyor. O yüzden iyileşmenin acısı, sancısı gibi bir şey olabilir bu ara. Evet. Bir yemek, bir organizasyon, özellikle çalışıyorsanız işle ilgili olabilir. Hani olur ya iş yerinin düzenlediği bir şey gibi. Bilmiyorum ama dışarıda bir mekana, bir yere davetli görünüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir ortam görünüyor. Bir de bir kişinin diyor size karşı olumsuz ön yargıları yıkılacak. Bir anda yıkılacak. Yani sizinle ilgili bir şeyler düşünüyormuş ama belki bu sizi tanımadan önceydi. Belki de yeni tanıyordu. Yani çok yeniydi. Artık o fikrin yavaş yavaş değişmesi diyeyim. Pozitif yönde birinin zihninde değişiyor düşünceleri size dair. Evet. Bir sevinç gözyaşınız var ama bu sanki yeni olan bir şey değil de etkileri hala devam ediyor. Yani bir şeye sevinmişsiniz ama ona dolaylı olarak etki eden şeylerin hala devamı geliyor gibi. Yani mesela Haziran ayında, Haziran ilk iki haftasında sevindiğiniz bir şey oldu mu? Ya da Mayıs sonları gibi de olabilir. Hala diyor onunla ilgili ufak çaplı gelişmelerin sizi sevindirmesi. Belki de hala aynı olayı sevinmeye devam ediyorsunuz. Çünkü yeni bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar burada.
Evet, bir korse gibi bir şey çıkmış. Bu da vücudu forma sokmak ve bununla ilgili azimli olmaktan bahseder. Spor olabilir, diyet olabilir ya da beslenme alışkanlıklarının değişmesi olabilir. Bu illa diyet yapmak değildir de hani sağlıksız beslenmeden sağlıklı beslenmeye geçiş gibi. Çünkü buradaki korse biraz daha vücuda önem vermek ve bu doğrultuda değiştirmeyi gösterir. Evet, yan yana oturmuşsunuz, iki kişi birbirinizin omzunda ağlıyorsunuz gibi bir görüntü. Gerçekte ağlamanız gerekmiyor ama buradaki görüntü dertleşmek, birbirine sıkıntınızı açmak bir kişiyle. Belki böyle bir ortam olacak, bir kişiyle uzun derin bir sohbetiniz olabilir arkadaşlar. Evet, bu arada özellikle Haziran sonlarında paranız bereketlenebilir. Çünkü bir fil çıkmış. Şimdilik böyle yatması, o da şunu gösterir. Evet, doğrudan gelecek bir para belki olmayabilir ama yine de bu ayı nasıl atlattım, nasıl çıkardım diyeceğiniz kadar sizi gerçekten bereketli hissettirecek, bir yeterlilik hissedeceğiniz bir maddi duruma işaret ediyor. Evet, bazı beklediğiniz haberler de gecikebilir. Çünkü burada buğulu, hala bir ses soluk yok ve bu sessizliğin artık sizi meraka sokması diyeyim. Böyle bir duygudan bahseder. Evet. Bir anda böyle bir şeyin üstüne atlıyorsunuz arkadaşlar. Kaçırmamalıyım gibi. Yani yakın tarihte böyle çok üst üste fırsatlar kaçırdıysanız belki bu fırsatı kaçırmamak için böyle çok çok hızlı hareket etmek gibi bir tepkiniz olabilir. Bu arada gözyaşlarınız çıktı. Olur olmadık yerlerde diyor duygu boşaltımları yaşayabilirsiniz. Hani hiç beklemediğiniz anlarda böyle bir duygulanmak diyeyim aslında. Çünkü üzülüp ağlamak gibi değil de duygulanmayı gösteriyor daha çok. Evet. Baş bölgenize dikkat etmenizi isteyeceğim oğlaklar. Yani burada baş ağrısı ya da işte oralarda stresten kaynaklı da olabilir. Başka bir şeyin etkisi olarak sanki baş bölgenizde bir yani ağrı demeyeyim ama bir rahatsızlık olabilir yani illa baş ağrısı olması gerekmez tabii ki. Evet. Burada yeni hayatınızdan yeni çıkardığınız ya da yeni uzaklaştığınız, mesafe koyduğunuz birisi oldu mu arkadaşlar? Sanki yeni kapanmış suratına kapı ama bir anda kendini sorgulamaya düşmüş. Ben acaba çok mu üstüne gittim? Acaba şunu yapmasa mıydım? Ama bir anda hareket de edemiyor. Yani fark etmiş sanki sizin ondan uzaklaştığınız ama ne yapacağını düşünüyor gibi bir durum. Bilemiyorum. Belli ki pişman olmuş ama sizin için artık herhalde son demiydi. Bundan kaynaklı istemiyorsunuz. Bir kişiyle de böyle bir itişip kakışma gibi arkadaşlar. Yani bir konuda kısa süreli bir anlaşmazlığı gösterir. Büyük bir kavga yok ama kısa süreli bir anlaşmazlığınız olabilir.
Evet. Burada aynada yansıma çıkar gibi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Birazcık kopyala yapıştır gibi daha önceki bir dönemde yaşadığınız şeylerin aynısı tekrar edebilir bir konu özelinde. Birebir yani. Hani bu zaten olmuştu. Şimdi yine aynı şeyler. Bazen olur yani dejavu yaşar gibi aynı konular, aynı cümleler gibi. Sanki böyle bir şey olacak arkadaşlar. Ya bir de şunu söyleyeyim. Sıkıntıları tam sıkıntı olarak algılamayın diyor. Çünkü burada sıkıntıların arasında böyle ufak ufak minik minik aylar çıkmış. Ay görüntüsü ama hani geniş büyük bir ay değil de küçük küçük aylar. Yani diyor ki hepsinin aslında bir çözüm önerisi ya da çözebileceğinize dair bir umut benzeri bir şey var. Bir işaret, bir ışık bunun olması. Ama diyor tam net olarak bir somut gelişme olmadığı için ne sıkıntı tam olarak duruyor ne de tam olarak bir çözüm var. Ama belirsizlikten belli ki tamamen bir çözüme kavuşacak arkadaşlar. Bu yüzden canınızı sıkmaya değecek kadar hiçbir durumun olmadığını söyler. Ve kısaca bu cümlelerimle de Oğlak Burcu'nun Haziran ayı kahve falını burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.